Hayırlı akşamlar canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz gezmeye çıktık, biraz yürüyüş yapıyoruz. Bizim burada yürüyüş yolu vardı biliyorsunuz. Kendi annemle de geziyorduk burada. Böyle bir çıkalım dedik, hava alalım dedik, bunu aldık. Çok da sıcaktı hava bugün, aşırı. Böyle.
Bir yürüyelim dedik.
Evet. Ama güzel ya buralar.
Ya.
Sana bu çiçeği armağan.
Biz bu ara, bir ara buraya çok geliyorduk yürüyüşe. Arkadaşlarla yürüyüş yapıyorduk.
Anne, sana bu çiçeği armağan ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok da güzel kokuyor.
Hı.
Ben kopardım. <laughs>
Böyle.
Şey ırmağın, ırmağı büyük şey, genişletiyorlar.
Yok, karşı yolda aynı burası gibi yapacaklar anne.
Yok yani bayağı da genişletmişler.
Hı hı.
Baksana içindeki.
Ama karşı yolda aynı yürüyüş yolu yapacaklar. Orada yürüyüş yolu yok ya.
Evet.
Aha, aynı böyle yapacaklar annem.
Çok güzel olur.
Güzel olur valla insanlar için. Nefes almak için çok güzel bir yer.
Herkes konuşuyor.
Of, bizim Costal'da da yapılacak bir şeyler. <laughs> Bakalım.
Yol gidiyormuş Costal'da da.
Almira yolma.
Ne?
Annemler köyden köye gidip geldiler.
Yolmasın.
Ben olmuyorum babaanne söyle.
Bakalım bir şeyler oluyor, bir hareketlenmeler. Marina yapıldı değil mi?
Tabii canım. Marina e, şey o sadece oradaki balıkçıların teknelerini çekmesi için.
Değil mi? Ha, başka bir şey yok öyle, otel motel diyorlardı annem.
Başka bir şey yok. O daha ileride çamlık var.
Şu yollar yapılsın var ya, o zaman görürsünüz.
Yollar yapılınca.
Yollar yapılınca. Nasıl Atakum eskiden? Yani nasılmış?
Hı, ben biliyorum canım.
Yani ben bilmiyorum da. Ama ben geldiğim seneler daha ıssızdı. Hani yine sahili daha şeydi, değerliydi ama şimdi her yeri değerli.
Hı hı hı. Evet.
En üst tarafları olsun, her yeri çok güzel.
Ben mesela e, gelin geldiğimde oralar hep tarlaydı.
Heh.
Oralar hep çamurdu.
İşte aynı şey Costal'da öyle olacak.
E, şimdi de Costal öyle.
Hı hı. Ama bu sene Costal'da daha şey yapıyorlar. Temizleme olsun, bir şeyler yapıyorlar.
Ha. Ay, mısır falan dikmişler kenara da ama hep ma mahvolmuş, görüyor musun?
Hı, annem belediye izin vermiyor. Hani böyle değildi burası. Burayı değiştirmişler değil mi Almiş?
Hı. Bak ama şey diyorum ya, e, ırmağı genişletmek için içindeki top çamuru, kumu almışlar kenarlara.
Aşağı iniyorduk anne. Açmışlar. Hı hı. Almış şu şey vardı orası ama yok, buradan aşağı iniyorduk anne.
Hı hı.
Orada bir şeyler yiyebiliyorduk.
Hı hı.
Oraya şey yapmış. Oraya, oraya daha inilmez aşağıya.
Ne oldu? Ne oldu anne? Ne var ya?
Ne oldu? He?
Bağırsam dedik ya.
Ne bağırması kız?
Hayır, bir şey dedi az önce.
Halimle bak dedim, aşağı iniyorduk dedim.
Hı.
Artık inilmez aşağıya, tehlikeli. Çünkü yol yok.
Nasıl? Oradaki yolu kapatmışlar mı?
Baksana anneciğim, aşağı inme şeyi yok yani, fazla mesafesi yok. Aşağı insen suya düşersin kenardan hemen. Hani yürüme yolu daha yüksekti. Açmışlar bayağı ırmağı.
Belki burası da orası değişikmiş.
Yok canım, daha neler.
Ay e, Emoş
Ay, devam ediyor muyuz?
Aa bak terzi açılmış şuraya.
önümüz, önümüzdeki hayalet gibi.
Hangisi? Ha ay anne.
O kadar korktum.
<laughs> Bir de bembeyaz giyinmiş.
Ay o kadar zayıf. O kadar zayıf bir şey mi olur? Çok zayıf.
Hani kilo alamıyorlar biliyor musun bazı insanlar? Da bilmiyorum.
Anam tövbe tövbe.
Ay anne.
Bir de bembeyaz da giyinmiş ya.
Yanıma götürdü. Ama ben korkuyorum.
Niye korkuyorsun? Hayal et diyor. <laughs>
Kış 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 kış.
Yanındaki de şeytan gibi.
Yanmak bilmeyeceğim. Biliyor musun? Anladın mı demek?
Hmm.
Yabancı.
Hmm, yazık. Biri avlamış onu.
Evet. Ha evet. Çocuk kız hiçbir şey bilmiyor.
Nereden bilsin?
Ne işi var o adamla?
Hı.
Gidip biz anlatalım. Gel kızım sen bize gel. Biz...
Anne nereye?
Geziciler geziyor.
Anne devam etmiyor muyuz yürüyüşe?
Gel anne. Niye durduruyor? Ne olmuş ki?
Hı.
Şey bakıyorlar, T C mi bakıyorlar?
Hı.
Evet, bekçiler de görevini yapıyor.
Ama çocuk sporcuya benziyor.
Sporcuya benziyor, çantaları var, her şeyi var. Onlar da yani durdurunca git yeni doğanda durdur. O kadar çocuk var.
Sorma.
Yani. Ya mutfağım karıştı.
Bir şey diyeceğim.
Her yer kalktı. Şimdi yemek böyle yedik.
Anne, anne.
Hı.
Bunun nasıl var biliyor musun? Grisi var, pembesi var, siyahı var.
Neyi?
Fasulyenin.
Kahverenglisi var.
Anne.
Her şeyi var değil mi? Şunlar şurada dursun.
Poşetin içine koyabilirsin. Sana şey olmasın diye.
Yok, aa, bunlar ipliymiş ama olsun. Köyden geldi bu fasulyeler.
Yok zaten.
Ama
İçine alıyoruz
Ha,
beyazlarını bana
zaten.
içini mi alıyorsunuz anne?
ver be.
Tabii canım baksana. Ee, şey çok taze olanlara şey
Beyazlarını.
Anladım.
yapıyoruz.
Köyden fasulye geldi.
Anne beyazlarını bana ver tamam mı? Beyazları kolay gidiyor. Onları değil.
Niye?
Onları da Ha.
Onlar da olacak, onlar da olacak. Olacak, olacak hepsi.
Hepsi hepsi. Hadi yapın, hadi başlayın güzelce.
Olan çöpler ne?
Atar.
Çöplerini önüne at ya da şöyle. Hı. Ya da şöyle. Az önce neden yaptım?
Bunlar küçük babaanne.
Küçüklerini yapma.
Değil mi?
Küçüklerini kır anne.
Siyahları böyle beyazları, e, grileri falan at. Onu.
Kart olanları doğrayacağız.
Bir de şey e,
Aa bayağı kart şey varmış. İçinde ay, barbun varmış.
e, çok o, bir şey diyeceğim, şöyle küçük olanları da küçük
Şey. Çok lezzetli olur. Tanelerli fasulye değil mi? Hani çayı soğuyacak hepsi değil mi?
Onu hep unuttum.
olanları da şöyle yapalım.
Ee, alalım.
Böyle küçükleri var bunlar.
Ay. Biz ne yapıyoruz? Yine işler peşindeyiz.
<laughs>
<laughs>
Gündüz yemek, gece. <laughs> Gece.
Gündüz süpür, sil, iş yap, yemek, yemek derdi. Ondan sonra yine mutfaktayız, yine mutfaktayız, yine mutfaktayız. Bitmiyor.
E, yemeğimiz hazır.
Boğaz niye durmuyor ben bilmiyorum gece gündüz.
Şey babaannem
<laughs> Al.
Yaşam sürdükçe annem boğazda durmaz. Allah
şey babaannem e, bunları ay ben söyleyeceğim.
herkese uzun hayırlı ömürler versin inşallah. Efendim anneciğim.
Ba babaannem şey bunları direkt ne yaptı? E, buraya böyle serdi. Şunları dökerken ben de dedim, ben de sana yardım edeceğim. Tamam dedi.
Aferin benim kızıma.
Ben zaten sabahtan beri bir yardım etme isteğim vardı.
Ben zaten herkese yardım ettim ki bugün.
Vardı ama şimdi bir cevher çıktı denizin içinden. Yardım edem, yardım edem dedim. Doğru mudur Deniz?
Cevher, dün gece de aynısını demiştim.
Evet, senden bir cevher daha çıkıyor. Tamamdır.
Ama bence dün biraz ses yaptım.
Yok, dün hiç ses yapmadım. Sadece oyun oynadınız anneciğim. Çok güzeldi. Ses, gü, gü, ay, göbek attınız ne güzel. Bunlar dün akşam valla babaannesini bizi çok güldürdüler. Açtık roman havasını. İkisi karşılıklı iki kardeş oynadılar ne güzel. Biz onları keyifle izledik.
Tamam
Çok da yüksek sesle de açmadık yani.
Ben gidiyorum.
Kıbrıslı arkadaşlarınızı gördüm. İşte Kıbrıs'tan kovulduklarını gördüm gerçekten. Hani babaları kovmuş. Ağlıyormuş o havuç kafa var ya.
Enes Batur.
Enes Batur, Enes ağlıyormuş şimdi.
Evet.
Batur.
Ondan sonra ertesi gün saat öğlen on birde <laughs> ev sahibinin kızı aradı. Evimizden çıkın on beş gün içinde boşaltın lütfen, kızımız geliyor dediler.
Ona evi satın aldık.
<laughs> Ondan sonrası zaten rüyayı ona bağladım yani açıkçası. O gördüğüm rüyayı.
Annem
Çünkü onların kovma, kovuldu diye demek ki biz kovulduk.
Ne çağında?
Blue.
O ne ya?
Büyüme çağındasın.
Blue.
Allah.
Büyüyorsun.
Blue.
Büyüyorsun yani.
Geliyorsun gidiyorlar bir de bana ergen diyor.
Hiç ergenlik bilmiyoruz. Hiç buluğ çağı bilmiyoruz.
O ne o ne?
Ergenlik.
Büyüme.
Ya büyüme çağı.
Büyüme çağında.
He, Blue T V.
Aynen öyle.
T V.
Aa, aklım başına Disney artık geldi.
Disney artı nasıl? Güzel mi? Bizde yok öyle bir şey.
Hiç izlemedim ki.
Bizde yok öyle bir şey. O ücretliymiş değil mi?
He. Olsun ya, ben zaten Disney'i artık sevmiyorum.
Normal kanal. Siz artık ama büyüdünüz.
Kötü filmler gelmeye başladı.
Nereden biliyorsun? Eskiden Disney Channel vardı. Çok seviyorlardı bunlar.
Ya, ya hep böyle sabah kalkıyordum sabah altıda.
Oğlum ilacını içtin mi?
Hı hı. Ben şey yapayım böyle çalkalayayım.
Aymış denizime inanıyorum.
Az az pişirirsen olur.
Yani çok çok pişirirsen olmaz.
Yok anne, bize de az az yetmeyeceğine göre Allah bin bereket versin. Allah razı olsun gönderenden.
Evet.
Yani.
Burada varmış kız.
Güzel bir sohbet ettik, hem de çok güzel bir sohbet.
Emine alırken
Açıkta gördüm gözler.
Sadece bakıyor öyle.
Camın üstüne koydum.
Özür dilerim.
sen düzelt. Açsana kapıyı Emine.
Arkadaş.
Bu sana.
Ha, çok ince.
Hmm. Yapma anneciğim.
Ne bu?
O bardağı da ver bana. Şimdi mutfağımı toplayacağım çünkü.
Şeyi şey yapmadık değil mi?
Ne yani?
Kadından söyledik ne istediğini.
Hı?
Bir daha söyle diye de.
Ha.
Aha, sizin anahtar.
Gene var. Hı hı, buldum. Ben zaten hep kaybediyorum.
Ne zaman?
Anne sen her gün anahtar kaybediyorsun.
Bir.
Hiçbir yere gitmeden anahtar kaybediyorum diyorsun. <laughs>
Aa, bu nasıl olacak?
Kaç tane olmuş bakayım?
Bir dakika ben sayayım. Bir, bir, iki, üç, bir dakika üç, üç,
dört, altı, sekiz değil mi?
Beş.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz. dokuz.
Şöyle mi yapacağım babaanne?
Beş, beş, on tane olması lazım. Bir tane daha yapacağım.
Bir tane daha yapacaksın anne. Ne yapacaksın bunları anne?
İki tane çıkıyor. O şey uzundan istedi ya laciverti.
Ha, birleştireceksin bunları.
Bir tane mavi, bir tane sarıdan yap diye.
Hmm.
Bunu birleştireceğim.
Anladım.
Bak süt getiriyorum bekle.
Beş tanesine sarı koyacağım, beş tanesine mavi.
Olsun. Prenses bize bakıyor karşıda şu anda. Gösterdik az önce. Oç.
Ay, uykusu gelmiş.
Terliğin içinde uyuyor.
Sabah altıda benim uykum. Sabah altıda başlıyor.
Hemen
Ne diyor?
Ya ne su iç, içiyor ne bir şey yiyor.
uyanıyorsun ha. Hiçbir şey istemiyor ki o sabah altıda. Ama uyanıyor.
Beni niye uyandırıyor?
Kalk diyor, kalk.
Sabah ezanında beni kaldırıyor.
Değil mi?
Oldu.
Evet, sabah ezanı önemli.
Aa, keder.
Evet kızım, her sabah ezan okunurken beni kaldırıyor.
Böyle biz devam ediyoruz sohbetimize, muhabbetimize. Ben şimdi mutfağıma girişeceğim. Bir, bir mutfağı toparlayayım. Ondan sonra zaten akşam oldu.
Anne ben bulaşıkları yıkayayım mı?
Gece oldu.
Diz hadi. Diz hadi bulaşıkları.
Makineye.
Hadi makineye suları boşalt boşalt diz hadi anneciğim. Aferin benim anneciğim.
Biraz köpürteyim mi?
Yok yok köpürtme annem. Öyle gene diz hadi. Boş zaten makine. Annem hanım makineye dizsin bakalım dizebildiği kadar. Ben de o zaman sana yardım ederim. Tamam bebeğim?
Tamam.
Tamamdır.
Ay.
Olsun olsun olsun.
Tamam, bardakların, şey yaptığım bardakları koy.
Bir şey olmaz. Sularını boşalt. Ha, koy anneciğim. Yok şey yapmana gerek yok. Anneciğim o kadar şeydi. Onlar sular. Su içinde.
Buna buraya koyuyorum değil mi?
Ha, koy koy koy.
Nasıl koyayım? Ha, şu yanlara.
Kenarlara, ha, evet.
Kenarlarına koy anneciğim. Ben nasıl dolduruyorsam
Öyle değil. Ters.
ters anneciğim bilmiyor musun?
He, unutuyorum ki.
Unutuyor musun? Onu unutma ama.
<laughs> Bazı şeyleri unutmuyorsan onu da unutma diye.
Ha, bu dediğin?
Kız dediğin değil, erkek de kız da yardım etmeye.
Sadece kız dediğin olmaz.
Hı. Erkek dediğinde, kız dediğinde herkes kendi işini yapmaya çalışacak.
Anne sen hamileyken sen mi bulaşıkları yıkadın? Ya sen mi yemek yaptın?
E, ben yıkıyordum. Her şeyi ben yapıyordum. Evet.
Neyi? Ben dokuz yaşında başladım kızım.
Bu, bunu, bunu mu?
Dök anneciğim, öyle gene boşalt.
Hepsini döküyorum valla.
Tamam anneciğim, dök oraya koy.
Ben şunu hatırlıyorum ben. Eski evdeydik.
Hı.
Elektrikler kesilmişti. Ben seni ta aşağı kadar indirmiştim. Aşağıda durak diye babamı beklemiştim.
Ay.
Korkmuş muyduk? Ben de mi korkmuştum?
Aşağıda duruyorduk da.
Deprem olunca olmasın o? Elektrikler kesince miydi, deprem olunca mıydı?
Hatırlamıyorum.
Ama komple kapkara, zifiri karanlık değil mi her yer? O yüzden indik aşağıya.
Ay. Elektrikler kesince ben çok korkuyorum.
Aslında ben şimdi korkmam o zaman. Elektrikler kesince yatar uyursun.
Yani abi akşam olursa olur.
<laughs>
Sabah olursa, sabah olursa sabah.
Ben Deniz senin yaşında mıydım? Senin yaşındaydım, on yaşındaydım.
Ben on yaşında değilim.
Bizim altı ay elektriğimiz yoktu. Mum ışığında oturduk altı ay boyunca. Babam çünkü elektrik faturasını ödeyememişti.
Niye? Niye?
Damımızı da ödeyememişti.
Evden kovulmadığına şükredin bence.
Kovulduk çocuğu.
Dışarıda mı kaldınız?
Dışarıda kalmadık da.
Nerede kaldınız?
Teyzemde kalmıştık bir süre. Öyle hatırlıyorum. Yani.
E, teyzen niye ödemedi?
Teyzemin parası mı vardı çocuğum? Yani düşün, altı ay elektriksiz düşün, mum ışığında oturuyorsun.
Anne ha. Anne hala.
Alışmıştık artık biz artık mum, mum alıyorduk bakalım.
Anne bunları nereye koyayım?
Beyaz mum.
Hep öyle büyüdük ya kızım.
Değil mi?
Mum ışığı değil ama gaz lambası. Şu kadarcık, şu kadarcık. Şu kadarcık gaz lambası.
Elektrik yok muydu anne?
Yoktu. O zamanlar elektrik daha gelmemişti ya.
Hadi ya. Ha,
Hmm, filtresi şeyi vardı, filtresi. Yani onu da bezden yapardık.
Hmm.
İçine gaz doldurur.
Gazze'ye koyuyordunuz.
Şöyle teneke kutu şu kadarcık.
Hmm. Vay be.
Anne ne yapayım?
Şu kadarcık teneke kutu.
Anne ne yapayım?
Onu da çalkala koy.
Çarptı. Onda ders çalışırdık. Ondan sonra şey çıktı. O camlı lambalar çıktı. Öyle.
Siz çok şanslısınız.
Şey, yemeğe şeyde yapardık mesela. O şeyde sobada yapardık ama e, ispirto, ispirtoyla çalışan böyle durmadan böyle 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 yapardık. Onu da pişirirdik.
Hadi ya.
Baba Jos'tan elektrikleri geldi mi?
Gene gidiyor oğlum.
Gelin elektrik bir saat gidince siz üzülüyordunuz, hatırlıyor musun? Ama baktığını düşünsene, bir altı ay boyunca elektriksizsin. Allah'a emanet olun canlarım benim. Kendinize çok çok iyi bakın. Deniz'in uykusu geldi. Herkesin uykusu geldi.
Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. İyi akşamlar. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.